Selamun aleyküm kıymetli izleyiciler. Kanalımıza, Kuruluş Sultanlara yeniden hoş geldiniz. Kuruluş Osman dizisinin en güncel haberleri, analizleri ve teorileriyle karşınızdayız. Bugün sizlerle Kuruluş Osman 6. sezon 187. bölüm 2. fragmanını detaylı şekilde inceleyeceğiz. Bu fragman gerçekten muhteşemdi. İzlerken tüylerimiz diken diken oldu. Gerilim, aksiyon ve duygu bir arada. Ama fragmanın en dikkat çeken sahnesi Halime'nin Sofya'yı bıçaklayıp "Poena değil Halime" demesiydi. Bu sahne herkesi derinden etkiledi. Sosyal medyada yorumlar adeta yağmur gibi geliyor. Fragmanın sinematografisi de oldukça başarılı. Kamera açıları, renk tonları ve sahnelerin geçişi çok profesyonelce hazırlanmış. Kullanılan mekanlar da dönemin atmosferini çok iyi yansıtıyor. Yapım ekibi bu sezona büyük emek vermiş. Fragmanda iki yeni düşman sahneye çıkıyor. Claudius ve Erlik Kuçar. Bu karakterler şimdiden Karaşaman Togay ve Aya Nikola gibi efsanevi kötü karakterlerle kıyaslanıyor. Fragmandaki ilk görünümleri oldukça etkileyici. Gelen bilgilere göre Erlik Kuçar diziden erken ayrılabilir. Bu durumda hikaye tekrar Osman Bey ve Bizans üzerine odaklanacak. Yine de bu iki düşmanın dizide büyük etkisi olacağı çok açık. Özellikle 187. bölümde büyük savaşlar izleyeceğiz. Osman Bey'in yanında ise yeni isimler yer alıyor. Bunlardan ilki Koça Bey. Tarihi kaynaklarda Akçakoça olarak bilinen bu karakter, Osman Bey'e büyük destek sağlayacak. Turgut Bey'in önceki sezonlardaki rolüne benzer bir karakter olacak. Diğer yeni katılan ise Hasan Alp. O da tarihi bir Alp. Orhan Bey'in yanında yer alacak ve onun liderlik sürecinde önemli bir isim olacak. Fragmanda Yusuf Bey'in ölümü izleyicileri derinden sarsıyor. Yusuf Bey'i Claudius öldürüyor. Bunun arkasında Alaeddin'in geri çekilmesi olabilir. Bu olay Yusuf Bey'in savunmasız kalmasına sebep oluyor. Orhan bu duruma çok öfkeleniyor ve Alaeddin'i tokatlıyor. Bu sahne iki kardeş arasında büyük bir gerginliğin başlangıcı. Osman Bey oğullarına çok kızgın. Onlara bu şekilde devam ederlerse artık savaşlara katılamayacaklarını söylüyor. Bu an Osman Bey'in hem bir baba hem bir lider olarak ne kadar zorlandığını gösteriyor. Neyse ki umut verici bir gelişme var. Bala Hatun oğulları arasındaki çatışmadan dolayı çok üzgün. Aynı zamanda Gonça ve Holofira da eşlerinin tarafını tutarak tartışmaya başlıyor. Bala Hatun'un bu duruma son verecek kişi olacağı tahmin ediliyor. Fragmandan anladığımız kadarıyla Orhan ve Alaeddin barışacak ve bölüm sonunda birlik sağlanacak. Gelelim fragmanın en çok konuşulan sahnesine. Halime'nin Sofya'yı bıçakladığı an. Poena değil, Halime sözü izleyenleri derinden etkiledi. Ancak bu sahnenin sadece bir rüya olduğu düşünülüyor. Çünkü Halime'nin düşman askerlerle dolu bir kaleye tek başına girip Sofya'yı öldürmesi gerçekçi değil. Yine de bu sahne Halime'nin iç dünyasını ve kararlılığını çok güçlü bir şekilde yansıtıyor.
İzleyiciler bu sahneden çok memnun. Genel olarak 187. bölüm 2. fragmanı beklentileri oldukça yükseltti. Aksiyon, duygu ve çatışma dolu bir bölüm bizleri bekliyor. Siz ne düşünüyorsunuz? Halime gerçekten Sofya'yı öldürecek mi? Yoksa bu sadece bir rüya mı? Osman Bey oğulları arasındaki çatışmayı nasıl çözecek? Koça Bey ve Hasan Alp'in rolleri ne olacak? Yorumlarda düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve Kuruluş Sultanlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yeni analizler ve fragman incelemeleriyle tekrar görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Allah'a emanet olun. Allah hafız.